Merhabalar değerli öğrencilerimiz. Ben Murat Temel, din kültürü öğretmeniyim. Medeniyet ve Değerler Kulübü'nün sorumlu öğretmenlerinden de biriyim aynı zamanda. Kulübümüzün çok güzel ve ödüllü bir etkinliği var. O etkinliği duyurmak için bu videoyu çekiyoruz. Şimdi size anlatayım onu. Şimdi okulumuzda iyiliği çoğaltmaya çalışıyoruz. Nasıl mı? Siz okulda çok güzel bir davranışta bulunan bir arkadaşınızı, bir öğrenciyi gördünüz. Bu videoyla beraber size gelen mesajdaki linke tıklıyorsunuz. Oradaki formu dolduruyorsunuz. O gördüğünüz iyiliği o forma yazıyorsunuz. Sonra biz yazılan bütün güzel davranışları, o hikayeleri okuyoruz kulüp öğrencileriyle ve öğretmenleriyle beraber. Sonra ödül kazanacak olanları belirliyoruz. Sonra da Instagram'dan canlı yayın yaparak duyuruyoruz. Murat Temel iki bin yirmi üç Instagram hesabını takip edin. Murat Temel iki bin yirmi üç. Beni görürsünüz zaten. Sonra da her hafta törende ödülleri size öğrencilerimizle beraber takdim ediyoruz. İyiliği yapan da ödül kazanıyor. İyiliği yazan da ödül kazanıyor. Harika yani, kazan kazan. Bunu her hafta yapıyoruz bir de. Yani bu hafta hediye kazanamadım diye üzülmeyin. İstediğiniz kadar güzel davranış yazabilirsiniz. Diyeceksiniz ki hocam biz arkadaşla anlaşırız. O bana yazar, ben ona yazar. Bir tane de şahit göstermeniz gerekiyor. Ve iyiliği çoğaltmak için bir etkinlik yapıyoruz ya, işin içine e, yalan hile zaten karıştırmazsınız siz. Evet, bu etkinliği yapıyoruz ve sizleri de etkinliğimize katılmaya davet ediyoruz. Instagram hesabından tüm duyuruları yapacağız. Şimdi hemen takibi almayı unutmayın. Görüşmek üzere.